Türkiye dünya zeytin üretiminde ağaç varlığı açısından 4., ekim alanı açısından 6. sırada yer alıyor. Dünya zeytinyağı üretimine %8 oranında katkı sağlıyor. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın çalışmalarıyla zeytin ağacı sayısı 2000 yılında 90 milyonken bugün bu rakam 160 milyonu buldu. Bakanlığın 2014 yılı hedefi ise zeytin ağacı sayısını 180 milyona çıkarmak. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdür Yardımcısı Doktor Talat Şentürk, Türkiye'nin dünyadaki zeytinyağı üretiminde 185 bin tonla İspanya, İtalya ve Yunanistan'dan sonra 4. sıraya yükseldiğini belirtti.
Elde edilen yağlar gerçekten
Şentürk, 2014 yılına kadar zeytinyağı üretimini 650 bin tona çıkarmayı hedeflediklerini söyledi.
hastalıklarına karşı kullanılmasında, soğuk yemeklerin yapılmasında, salatalarda, böreklerde, çöreklerde
Talat Şentürk, sofralık zeytinde 534 bin tonla dünyada zeytin üretiminde ikinci sırada olan Mısır'ın tahtını ele geçirdiklerini ve 2014 yılında ise sofralık zeytin üretimini 650 bin tona çıkartacaklarını aktardı.
zeytinle ilgili olarak Tarım Bakanlığı 2000 yılında zeytin alanımız 600 bin hektar. 2011 yılına geldiğimizde zeytin alanımız 826 bin hektara çıkmıştır. Peki hedefiniz ne? 2014 yılı hedefimiz de 1 milyon hektar.
Zeytin üretimini 2,5 milyon tona çıkartmayı hedeflediklerini belirten Şentürk, yağlık zeytin üretimini de 2,5 milyon tona çıkartarak kişi başı zeytinyağı tüketimini yıllık 1,5 kilodan 5 kiloya çıkartacaklarını söyledi. Zeytinyağının hem sağlıklı hem lezzetli bir ürün olduğunu da sözlerine ekleyen Şentürk, basının ve tıp dünyasının bu artışta büyük payı olduğunu da kaydetti.
Ağaç başına verim. 2000'li yılların hemen başında 5 kilogram. Bugün ağaç başına verimimiz 12 kilograma çıktı. 2014 yılında ağaç başına verimi 25 kiloya çıkaracağız kısmet olursa. Kişi başına zeytinyağı tüketimini de 1 kilogramdan 5 kilograma çıkardığımız zaman ülkemizde önemli bir adım atmış olacağız. 74 milyon olduğunu düşündüğümüzde 5 kilogram olursa yaklaşık 350 bin ton bir zeytinyağı tüketimimiz olmuş olacak ki bu da Türkiye için önemli bir rakam. 74 milyon olduğunu
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın 2014 yılı hedeflerine ulaşmak için yaptığı çalışmaları anlatan Şentürk, üreticilere zeytinyağı primi, sertifikalı fidan desteği, mazot, gübre, toprak analizi, organik ve iyi tarım uygulama destekleri verildiğini söyledi.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nca zeytin alanlarını artırmak için başta prim veriyoruz. Zeytinyağı üretimine kilogram başına 50 kuruş, önümüzdeki dönemlerde de bu bir miktar daha artacak. Prim veriyoruz ve üreticilerimizi Bu şekilde destekliyoruz. Ayrıca sertifikalı fidan destekleri veriyoruz. Gerek yağlık, gerekse sofralığa bugüne kadar veriyor idik. 2010 yılından itibaren sofralık zeytinyağı, sofralık zeytin fidanını desteklemeyi kaldırdık. Onun yerine yağlık zeytin üretiminin için sertifikalı fidanları desteklemeye başladık. Ne kadar destek veriyoruz? Desteklerimiz 50 ila 100 TL dekar. Yani bu şu demek, standart fidan olursa 50 lira, sertifikalı fidan olursa 100 lira destek veriyoruz.